Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Toshiba bir SSD tanıtacağım. Bunun internette birçok tanıtım videosu var. Ben alırken onlara bakıp inceledim. Araştırmasını yaptım. En son bu Toshiba SSD'yi almaya karar verdim. Toshiba TR200 olarak geçiyor. 240 GB. 120 GB almak istemedim. Zaten 100 GB falan kullanıyor. Kullanılan bir alan var. Windows'u falan yükledikten sonra çok bir alan kalmıyor. 240 GB tercih ettim. Şimdi arkadaşlar ben yapılan testlerde gördüm ki Toshiba SSD'nin vaat etmiş olduğu hızlara işte 540 mega okuma hızına, megabit okuma hızına, 540 işte megabitte yazma hızına, 530 megabitte yazma hızına ulaştığı söyleniyordu. Ya bu değerler yani en son değerler diyebilirim. Hani bir SSD'de alınması gereken en yüksek değerler. Şimdi yapılan testlerde, o YouTube'daki videolarda ulaşmışlar bu değerlere. Ben de ona binaen aldım. Şimdi arkadaşlar öyle bir kutusunu açalım. Şuradan bandı açılmamış. Orijinal olduğunu gösteriyor. Kutu içeriğine bakalım. Sonrasında bilgisayarda ben de bir hız testi yapacağım. Tutamadım mantı, şöyle çekeyim. Ya, Toshiba Japon markası olduğu için hani yıllardır laptoplarda kalitesini gösteren bir firma. Sonradan OCZ firmasını alıp bu işe girmiş. Ya, yapılan testler benim hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, şöyle bir kitapçığı var. 2,5 inç SATA 6 GB. Arkadaşlar bundaki ince ayrıntı şu. Bilgisayarınız eski ise bunun hızı yarıya düşüyor. Yani 540 megabit okuma hızı varsa 300'e 250'ye düşüyor. Ona göre alacaksınız. Eğer bilgisayarınız anakartı yeni ise bu 6 GB hızları desteklediği için bu en yüksek hızda kullanılabiliyor. Buna dikkat edin. Sonra niye bu hızlara ulaşamadı diye düşünmeyin. Şöyle bir kabın içerisinde çıktı.
Evet arkadaşlar, yani çok hafif, elinde yokmuş gibi hissediyor insan. Metal olduğunu ben bilerek aldım. Metal olduğu halde bu kadar hafifse diğer plastikleri, o SanDisk'in falan Hilebel'in plastiklerinin hafifliğini ben hiç düşünemiyorum. Onlar da zaten plastik olmasından dolayı tercih etmedim. Bu metal büyük ihtimal alüminyum alaşımlı bir şey ve bu soğumasına destek veriyor. Soğutucu özelliği var bunun. Bu da performansını arttırıyor. Evet, yine özellikleri de burada geçiyor. Videoyu çok uzatmayayım. Tasarımı gayet hoş, güzel, hafif. Laptopta ve bilgisayarda bir ağırlık yapmayacak bir SSD. Bilgisayardan da ne kadar hıza ulaştığını o her zaman kullandıkları programdan size göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Crystal Disk Mark 6.0 programını çalıştırdım. Buradan Toshiba SSD'mizin hızına bakacağız. Şuradan C'de 223 GB şeklinde görülüyor. Windows'u bunun üzerine kurdum. Yani hız konusunda ne diyebilirim ki, o kadar hızlı ki hani normal bir hard disk'e göre. Ben laptopumun hard disk'ini kullanıyordum masaüstü bilgisayarımda. Hani diğer hard disklere göre laptop hard disk'i daha hızlı geliyordu bana ama SSD'yi takınca gerçekten hız neymiş gördüm. Yani dokunmamda açılıyor her şey. Çok hızlı bir şekilde açılıyor. Bunu sizin de yaşamanızı isterim. Şimdi şuradan All tuşuna basalım. Bir hesaplamayı yapsın. Evet, bekliyor şimdi. 514 MB okuma hızı belirdi. Gayet iyi. Ya bunları tekrar denediğinizde 520 çıkabilir, 530 çıkabilir. Tabi değişebiliyor. Ama 514'ten aşağına, 520'den aşağı olacağını zannetmiyorum. O yönden hızı çok güzel. SSD'mizin.
Arkadaşlar videoyu durdurayım, uzun olmasın. Bittiğinde tekrar açıp göstereyim size. Evet arkadaşlar, yani yazma hızı beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. 189.9 görünüyor saniye başına. Yani yapılan testlerde, YouTube'daki testlerde bu daha fazlaydı. Hani kendi hani internet sitesindeki özelliklerinde de daha fazla görünüyordu. Yazma hızı niye böyle düşük çıktı anlamıyorum. Ben bunu tekrar deneyeceğim. Tekrar yeniden başlatacağım şimdi. Şimdi ikinci kez yaptığımda kendine geldi. Bu kez okuma hızını 551, yazma hızını da 508 megabit saniyede bu şekilde gösterdi program. Dediğim gibi bunlar elektronik şeyler. Bu program üçüncü kez çalıştırmamda biraz daha farklı gösterebilir. Ama Toshiba SSD bence gayet kaliteli, güzel. Yani sisteminizin açılma hızı saniyelik bazda bayağı bir değişiyor. 3-5 saniye can çıksın böyle hani 10 saniye arasında şifresi falan yoksa bir anda açılıyor. Arkadaşlar tavsiye ederim. Size de kullanabilirsiniz Toshiba SSD'yi.